Teofani. Yazan Vern Poythress. Tanım. Teofani, Tanrı'nın görünümü ve doğaüstü bir görselliğin eşlik ettiği varlığının tezahürüdür. Özet. Eski Antlaşma boyunca Tanrı, varlığını halkına çeşitli şekillerde, bir fırtına, tahtta oturan, bir savaşçı, bir adam olarak gösterdi. Ancak İsa Mesih'le bu doruk noktasına ulaşmıştır. Öyle ki Tanrı insan oldu. İsa Mesih'in tamamen Tanrı olmasına rağmen Tanrı'nın bir elçisi olarak dünyaya gelmesinden, Tanrı'nın kendisini halkına bir ulak veya bir melek olarak da sunabileceğini anlayabiliriz. Bu üçlü birlik gizeminde Tanrı'nın kendisini tarih boyunca halkına nasıl sunduğunu görebiliriz. Teofani örnekleri. Tanrı'nın Sina Dağı'nda bulutta, şimşekte ve gök gürültüsünde ortaya çıkışı. Eski Antlaşma'daki en büyük ve en unutulmaz teofanilerden biridir. Başka örnekler de mevcuttur. Rab, Yeşaya tahtta oturmuş ve giysisinin eteklerinin tapınağı doldurmuş olarak görülür. Yeşaya altıncı bölüm birinci ayet. Rab, Keruvlar olarak adlandırılan gizemli yaratıkların ortasında Hezekiel'a görünür. Hezekiel birinci bölüm onuncu ayet. Rab, Daniel'a düşünde ise önceden beri var olan olarak görünür. Daniel yedinci bölüm bir ila dokuzuncu ayetler ve onuncu ayetler. Teofanilerin önemi ve anlamı. Teofaniler daha geniş bir temanın, yani Tanrı'nın varlığı temasının yoğun ifadeleridir. Tanrı, Korah'ın isyanında veya büyük beyaz tahttaki son yargıda varlığını gösterebilir. Ancak çoğu zaman Tanrı antlaşmasıyla kutsadığını ifade etmek için görünür. Ben onların Tanrısı olacağım ve onlar da benim halkım olacaklar. Tanrı'nın varlığı kutsamada bulunur. Çünkü günah ve suçluluk engeli Mesih'in kurban edilmesiyle yok edilmiştir. Mesih'in dünyaya gelişi Tanrı'nın doruk noktasına ulaşan varlığının habercisidir. Tanrı eski zamanlarda peygamberler aracılığıyla birçok kez çeşitli yollardan atalarımıza seslendi. Bu son çağda her şeyi mirasçı kıldığı ve aracılığıyla evreni yarattığı kendi oğluyla bize seslenmiştir. Yeşaya'nın peygamberliği Mesih'e İmmanuel, Tanrı bizimle adını verir. Mesih'in gelişindeki bu doruk noktası onun hem ilk gelişine hem de ikinci gelişine aittir. İlk gelişinde İmmanuel, ilk gelişinde İmmanuel, Matta birinci bölüm yirmi üçüncü ayet olan İsa'yı ikinci gelişinde her göz görecektir. Mesih bedende Tanrı olduğundan insanlar Mesih'i gördüklerinde Tanrı'yı görürler. Yuhanna on dördüncü bölüm dokuzuncu ayet. Kutsalların son kutsanması ise Tanrı'yı görmektir. Onun yüzünü görecek, alınlarından onun adını taşıyacaklar.
Ancak Mesih'in beden alışı eski antlaşmadaki teofani örneklerinden farklıdır. Çünkü eski antlaşma teofanileri başlangıç niteliğindedir. Onlar Mesih'in bedende gelişini önceden haber verir ve canlandırırlar. Mesih'in gelişi onların gerçekleşmesi ve doruk noktasıdır. Matta beşinci bölüm on yedinci ayet. Ayrıca eski antlaşmadaki teofaniler geçiciyken Mesih'in beden alışı kalıcıdır. Eski antlaşma yalnızca doğrudan peygamberliklerle değil, aynı zamanda Mesih'in kim olduğunu ve kurtuluşu gerçekleştirmek için ne yapacağını önceden gösteren işaretlerle yeni antlaşmayı bekler. Böylece eski antlaşma teofanileri ileriye dönük ve sembolik bir boyuta sahiptir. Yeşaya ve Hezekiel'da Tanrı'nın görülmesi eski antlaşmadaki en muhteşem teofani örnekleri arasındadır. Örneğin ikinci Samuel yirmi ikinci bölüm sekiz ila on altıncı ayet ve Mezmur on sekizinci bölüm yedi ila on beşinci ayetler. Sina Dağı'nı hatırlatan gök gürültüsü ve şimşek hakkında açıklamalar içeriyor. Teofanik bir dildir. Ancak Davut, Tanrı'nın dünyasal sıkıntılar içindeyken kendisiyle ilgilenişini ifade etmek için şiirsel bir dil kullanır. İkinci Samuel yirmi ikinci bölüm yedinci ayet. Mezmur on sekizinci bölüm altıncı ayet. Saul kendisini kovalarken Davut bir felaketin içinde miydi? Yoksa buradaki ifade Davut sıkıntılar içindeyken Tanrı'nın görünmez bir şekilde orada olduğunun şiirsel bir ifadesi midir? Tanrı, tarih boyunca halkıyla ilişkiler kurmak için dikkat çekici teofaniler kullanmıştır. Rabbin Meleği. Hakimler on üçte Manoah'ın karısına Rabbin meleği görünür. üçüncü ayet. Rabbin meleği kimdir? Çoğu insan melek kelimesiyle Tanrı'ya hizmet eden yaratılmış bir ruhsal varlıktan bahsedildiğini düşünebilir. Benzer bir örneği Zekeriya'nın Cebrail'le karşılaşmasından görüyoruz. Luka birinci bölüm on bir ve on dokuzuncu ayetler. Hakimler on üç ayrı kategoriye aitse melek Tanrı'nın kendisinden bir görev amacıyla gelir. Yani dolaylı olarak kendisi ve mesajı Tanrı'nın varlığına işaret eder. Ancak yine de sadece bir melektir, Tanrı'nın kendisi değildir. Ancak durum daha karmaşıktır. Hakimler on üçüncü bölüm üçüncü ayette İbranice sözcük haberci anlamına gelen malaktır. Bir kişinin Tanrı ya da bir varlık olarak statüsünü değil, işlevini belirtir. Örneğin, Peygamber Hagay, Rabbin ulağı olarak tanıtılır. Rabbin kahini de öyledir. Yaratılmış meleklere Rabbin mesajını taşıdıklarında haberciler denir. Öyleyse Hakimler on üçte Manoah'ın karısına görünen kişi kimdi?
Kadın onu Tanrı adamı olarak tanımlar. on üçüncü bölüm altıncı ayet. İnsan bedeninde olduğu için mi haberci olduğu düşünülüyor? Kadın, Tanrı'nın meleğine benzer görkemli bir görünüşü vardı diyor. Onun doğaüstü bir varlık olduğunu hissediyor. Daha sonra Manoa adamın yanına varır ve adını sorar. on üçüncü bölüm on yedinci ayet. Haberci gizemli bir cevap vererek, adımı niçin soruyorsun? Adım tanımlanamaz dedi. on üçüncü bölüm on sekizinci ayet. Manoa şu sonuca varır. Kesinlikle öleceğiz çünkü Tanrı'yı gördük. on üçüncü bölüm yirmi ikinci ayet. Tanrı'nın merhametiyle Manoa ve karısı ölmez. Ancak Manoa'nın yanıtı bu özel habercinin sadece Tanrı'yı temsil eden değil, aynı zamanda Tanrı'nın kim olduğunu da hizmet bir ulak olduğuna dair bir kanıt sağlar. Benzer durum başka yerlerde de görülüyor. İbrahim'in Mısırlı karısı Hacer, Yaratılış on altıncı bölüm yedi ila on dördüncü ayette Rabbin meleğiyle karşılaşır. Hacer, beni gören Tanrı'yı gerçekten gördün mü? Diyerek kendisiyle konuşan Rab'be El Roi adını verdi. on altıncı bölüm on üçüncü ayet. Bölüm bir bütün olarak Hacer'in anlayışını onaylıyor gibi görünüyor. Sadece yaratılmış bir meleği değil, Tanrı'nın kendisini gördü. Bu örnekler Rabbin meleği ifadesinin Rabbin bir elçisini belirttiğini, ancak kendisinin ilahi bir haberci mi, yaratılmış bir melek mi yoksa Hagay gibi bir ulak mı olduğunu göstermez. İlahi mesajda üçlü birlik. Kendisi ilahi olan bir haberci olabilir mi? Haberci tanımı gereği bir mesajı kendisini gönderen kişi adına iletmekle görevlendirilen kişidir. Öyleyse haberci ilahi ise ve onu gönderen Tanrı ise nasıl bir sonuç çıkarabiliriz? Burada üçlü birlik doktrininden bahsedebiliriz. Yeni Antlaşma'da tek gerçek Tanrı'nın aynı zamanda Baba, Oğul ve Kutsal Ruh olmak üzere üç kişi olduğunu görüyoruz. Oğul, Baba tarafından dünyaya gönderilir ve Baba tarafından kendisine verilen sözleri iletir. Çünkü ben kendiliğimden konuşmadım. Beni gönderen Babanın kendisi ne söylemem ve ne konuşmam gerektiğini bana buyurdu. Onun buyruğunun sonsuz yaşam olduğunu biliyorum. Bunun için söylüyorsam, Babanın bana söylediği gibi söylüyorum. Yuhanna on ikinci bölüm kırk dokuz ila ellinci ayetler. Baba mesajın kaynağı ve göndericisidir. Oğulsa mesajı taşıyan habercidir. Baba oğulda yaşar. Böylece oğlun sözleri aynı zamanda babanın sözleridir ve elbette bunlar oğulda yaşayan ruhun sözleridir. Tüm bunlar bir gizemdir çünkü üçlü birlik gizemdir. Teofanilerde üçlü birlik.
Manoa ve Hacer'in Tanrı ile tanışmış olmalarını sadece üçlü birlik doktrini ile açıklayabiliriz. Tanrı mesajı gönderendir ve Tanrı mesaj taşıyıcıdır. O yargıç ve aynı zamanda habercidir. Baba, kutsal ruhun gücüyle, oğul aracılığıyla konuşur. Eski Antlaşma teofanileri her zaman derin bir düzeyde üçlü birlik teofanileridir. O üç kişi de kendini açıklayan tek Tanrı'dır. Teofani türleri. Teofanileri farklı türlere ayırabiliriz. Sina Dağı'nda yaşanıldığı gibi fırtına teofanisi vardır. Ayrıca Tanrı'nın tahtında melek hizmetkarları arasında göründüğü mahkeme teofanisi. Tanrı'nın insan bedeninde göründüğü, örneğin Manoa ve karısına insan teofanisi. Tanrı'nın savaşçıya benzetildiği savaşçı teofanisi. Tanrı'nın bir savaş arabasına biniyor olarak görüldüğü savaş arabası teofanisi vardır. Tanrı'nın zaferle bir bulutta veya bazen de kara bir bulutta görüldüğü görkem ve bulut teofanileri de vardır. Tanrı, yaratılış ve teofani arasındaki benzerliği görebilmemiz için dünyaya kendi yüceliğini yansıtır. Mezmurlar yüz dördüncü bölüm bir ila dördüncü ayet.